Bu yıl dört yüz yetmiş üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali kapsamında Manisa Şehzadeler Mehteri konser verdi. Manolya Meydanı'nda Belediye Şehzadeler Mehteran takımı tarafından verilen konser yüzlerce vatandaşın ilgisini çekti. Yoğun kalabalığın merakla izlediği mehteranlar çaldıkları enstrüman ve söyledikleri marşlarla Manisalıları geçmişe taşıdı. Manisalıların ilgiyle izlediği Şehzadeler Mehteri vatandaşlar tarafından gelen istek marşlarını da çaldı. Estergon Kalesi, Hücum Marşı, Genç Osman, Ceddin Deden gibi marşları seslendiren Şehzadeler Mehterine vatandaşlar da alkışlarıyla eşlik etti.